Selamun aleyküm arkadaşlar. Kovada ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Bizi de soracak olursanız biz yine dağ bayır fındık topluyoruz. Manzara süper. Çalışmaya devam arkadaşlar. Baksanıza ne kadar şirin arkadaşlar harman yeri. <laughs> Böyle şirin bir bağ evi var burada, küçük kulübe. Böyle pat pat var. Topladığımız fındıklar burada birikiyor. Burası harman yeri. Görüyorsunuz. Bayağı toplamışız. Üst üste yığıldığı için az gibi görünüyor ama bayağı toplamışız yani. Allah bereket versin. Şöyle güzel bir manzara. Oksijen bol. Vallahi nerelerden nereleri topladık arkadaşlar. Çok büyük bir alan. Ta dağların aşağılarından geldik. Sen ne hale gelmişsin öyle? Yatıyor musun sen? He? Mahmut. Mahmut. Yatıyor musun sen? Oy. Oy Mahmut. Sen yatıyor musun? Üstün başın leş gibi olmuş senin de bizim gibi. Zeytinburun. Dile bak, dile bak hele. Tatlılığa bak. Mahmut. Mahmut. Lan. Mahmuş. Bana küsmüş Mahmut. Küstün mü oğlum? Küstün mü sen? Pasaklı pasaklı olmuş Mahmut. Fındıktan geldim arkadaşlar. Şimdi tarhanamı şöyle küçülteyim ki daha çabuk kurusun. Bezini de değiştireceğim ben bunu.
Elif'ten bez isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi bezi de şey olsun. Değiştireyim ki daha çabuk kurusun. Böyle parçalayınca daha çabuk olur. İşte böyle ufalayacağım arkadaşlar. Elif'ten hemen bir tane bez isteyeyim. Bezini de değiştirmiş olayım. Ne de olsa belki nemlidir. Ne olur ne olmaz. İşte böyle arkadaşlar, bütün aile tarhanamızı incelttik. Bezin üstüne şöyle serdim.
Biraz böyle kurusun. <clears throat> Elif şu yanı biraz daha şey yapsana kızım. Heh. Oraya biraz daha tarhana çek. Heh, çek anneciğim çek. Heh. Böyle berilere, böyle boş yerlere, babanın serdiği taraflarda bayağı şey boşluklar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu böyle burada kurusun. Bilmiyorum ne kadar sürer, hani kaç gün makineye götürürüz. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olduğunuzda sizden hiçbir şey gitmiyor. Sadece bana destek vermiş oluyorsunuz. Desteklerinizi her zamanki gibi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.